Değerli izleyenler, Altıeylül Belediyesi'nin çalışmaları 13 merkez 81 kırsal mahalle olmak üzere devam ediyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri konteyner temizliği, konteyner dezenfektan olmak üzere çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyorlar. Malumunuz Covid-19 pandemisi şu anda artmış durumda, hatta zirveyi görmüş durumdayız. Şu anda bugün de çalışmalar 2. Gündoğan Mahallesi'nde sürüyor. Yanımızda 2. Gündoğan Mahallesi muhtarımız Nihat Emer var. Kendisinin bu çalışmalarla ilgili sorularımız olacak. Kendisinin düşüncelerini alacağız bu çalışmalarla ilgili. Evet muhtarım, dediğimiz gibi bugün sizin mahallenizdeyiz. Temizlik işleri hoş bulduk. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, Sağlık İşleri Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını bugün 2. Gündoğan'da sürdürüyor. Şekereli Sokak'tayız. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle Altıeylül Belediye Başkanımız Hasan Avcı'ya çok teşekkür ediyorum. Bu Covid-19 illeti yayıldı ve şu an gerçekten zirve durumda. Ve Bunu halk olarak öncelikle biz kendimizi kollayarak misafirliklerde, oturmalarda, günlerde, düğünlerde, nişanlarda önce bunları biz bırakacağız. Ve bunu çocuklarımızı dahi tamam saat 1 ila 4 arası çocuğumuzu serbest ama gerçekten bu dönemde çocuğumuzu dahi parka çıkartmayalım. Mecbur kalmadığı süre içerisinde dışarı çocuklarımızı çıkartmayalım. Saat 4 geçiyor, 5, 6, 7 AVM'lerde çocuk gezdiriyor insanlar. Bu kadar duyarsızlık olmaz.
Evet, haklısınız.
Yani ben buna üzülüyorum. Devletimiz bunu söylüyorsa bir bildiği vardır. Önlemini alalım lütfen hep beraber. Bunun üstesinden geleceğiz.
Evet, şimdi kamu kurumlarımız, belediyeler olsun, işte Altıeylül Belediyesi şu anda 94 mahallede çalışmalarını sürdürüyor. Gerek temizlik olsun, gerek dezenfektan çalışmaları ama vatandaşımızın üzerine düşen görevler de var. Lütfen hep birlikte el ele verirsek bu işin üstesinden geliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Altıeylül Belediye Başkanı şu an dezenfekte ediyor. Parklarımızı dezenfekte ediyor ve Covid'e yakalanmış vatandaşlarımızın apartmanlara girip merdivenlerinden tut oraları dezenfekte ediyor. Bu ayrı bir güzel. Gerçekten belediye başkanımıza teşekkür ediyorum bu konuda. Yani biz millet olaraktan bunun üstesinden geliriz ama yasak çok önemli değil. Önce biz kendimiz kendimiz yasaklara uymamız gerekiyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz muhtarım.
Hı hı.
Evet. Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, dediğimiz gibi şu anda bugün Altıeylül Belediyesi ikinci Gündoğan Mahallesi çalışmalarını sürdürüyor. Yarın diğer mahalleler devam edecek bu çalışmalar. Gerek sağlık işleri gerek temizlik işleri olmak üzere çalışmalar tüm hızıyla sürüyor.